Artık görünmüyor mevsimde hüzün. Bulutlar bir garip rüyaya dalmış. Ufukta güneşi ağlatan yüzün. Bir mülteci gibi tenhada kalmış. Toprak yandı gülüm. Çeşmeler zehir. Şimdi bilsen de bir, bilmesen de bir. Kaç kere çağırdım seni öteden Turnalar uçurdum gittiğin yere Bin parça eyledin kalbimi neden Ruhum bir başına düştü göklere Bana tebessümle bakıyor kabir Şimdi gülsen de bir gülmesen de bir Derdimin yangını sardı göklere Bir mahkum kanıyla aktı izleri Deniz ölesiye severken seni Neden gemileri yaktı gözleri Yıkıldı yolunu bekleyen şehir Şimdi gelsen de bir Gelmesen de bir Yağmurun inciden yağdığı yere Açan gül acı damıtır solar Ağustos böceği düşünce derdi, İçine kuşların sevdası dolar Ölü bir mahsene gömüldü ki bir Artık sevsen de bir Sevmesen de bir Çatladı en kavi yerinden tohum. Kıvılcım düşürdü sulara gonca. Her akşam ölümü koklayan ruhum seni de kuşanır Hakan olunca. Bu yerde bilinir destan kedir. Şimdi kalsan da bir, kalmasan da bir. Zaman ki ardında pervane şimdi. Mekan defineler döktü yoluma Fırtınadan umut bekleyen kimdi Söyle deniz neden gömüldü kuma Zindan çöktü gülüm Kırıldı zincir Benim olsan da bir Olmasan da bir Benim olsan da bir Olmasan da bir benim olsan da bir olmasan da bir